Ansys Workbench on sıfırda modal analiz yapılması. Geometri file belirliyoruz. Buradan daha önceden kaydetmiş olduğumuz masaüstümüzdeki I G E S dosyasını yükleyip Generate diyerekten dosyamızı hazırlıyoruz. Daha sonra New Simulation yapıyoruz. Buraya biraz önce hazırladığımız dosya geldi. Malzemesi olarak Structural Steel şu anda default olarak mevcut. Simulation Wizard'dan Frekans Model seçiyoruz. E, Modes Calculate, e, istediğimiz, açmak istediğimiz mod sayısını giriyoruz. Eğer Simulation Wizard burada yoksa şu kısımda, şurada bir yerde, evet, şurada aktif deaktif edebiliriz. Şu anda aktif. Ben buradan on deyip run ediyorum. Bu esnada mesh ve diğer e, çözüm seçenekleri geldi. Mesh kısmında e, Advanced seçeneğine gelip element size'ını sıfır nokta bir veriyorum. Burası önemli. Mesh daha ufak olursa çözüm yapamıyor. Buradan mesh'i gerçekleştirelim. Mesh'imiz bu şekilde. Ve daha sonra Solution kısmında deformasyon ve Tools'lardan Frekans Finder yükleyeceğiz. Frekans Finder zaten yüklenmiş. Eğer yoksa şayet Solution'da, Tools'ta Frekans Finder yüklememiz lazım. Ayrıca bir rapor almak istiyorsak Solution Information'da burada yüklemekte fayda var. Aynı zamanda bir sınır şartı tanımlamak için Structural'dan Fixed Support seçip şu alanı tamamen e, ankastre bağlantı yapıyoruz. Çözüme geçiyoruz. Çözüm tamamlandıktan sonra mod şekillerine bakıyoruz. Structural Steel için maksimum şu noktada otuz iki milimetre olarak düzeltiyorum, otuz iki metre olaraktan, evet metreymiş, otuz iki metre olarak maksimum değeri verdi. Bu şekilde mod şekilleri görünümü mevcut. Animasyondan anime edilebilir mod şekillerinin görüntüsü. Ayrıca malzeme özelliklerini değiştirmek istiyorsak şayet buradan Solid'de New Material diyoruz ve Engineering Data açılıyor. Burada mevcut herhangi bir e, malzemeyi değiştirmemiz gerekiyor. E, öncelikle import diyelim. Yeni malzemeler ekleyelim. Workbench'te mevcut istediğimiz malzemeleri ekleyelim.
Bu malzemelerden bir tanesinin ismini değiştireyim. Deneme olsun. Bu deneme malzemesinin elastiklik modülünü yetmiş on üzeri dokuz Pascal giriyorum. Poisson oranını sıfır virgül otuz beş, yoğunluğunu iki bin yedi yüz olarak giriyorum. Diğer değerler aynı kalıyor. Simulation tabına geri dönüp burada Geometry Solid'de Material olarak biraz önce düzenlediğim denemeyi seçip Solution'ımı tekrar ettiriyorum. Frekans Finder'ın altında bu şekilde artık yeni malzeme için ki maksimum değer elli beş milimetre bu şekilde solution tamamlamış oluyoruz.